Herkese merhaba. 13 Ekim 2020 Salı gününden 2,28 oranlı toplam 3 karşılaşmayı sizlerle paylaşacağım. Bunun öncesinde paylaştığım videoyu sonuna kadar izlemenizi ve videoyu beğenerek yorum atmanızı istiyorum arkadaşlar. Hepinize desteklerinizden ötürü teşekkürlerimi sunuyorum. Hala kanala abone değilseniz kanala abone olmayı ve videolardan anında haberdar olmak için zil sesini tümü yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde tüm bildirimleri alacaksınız. Şimdi 13 Ekim 2020 Salı günü ile alakalı 2,28 oranlı karşılaşmaların ilk karşılaşmasını ele alalım. İlk maçım Almanya-İsviçre müsabakası saat 21.45'te oynanacak ilk karşılaşmada Almanya İsviçre'yi ağırlıyor arkadaşlar. Almanya bildiğiniz üzere son oynamış olduğu Ukrayna müsabakasında deplasmanda 2-1 gibi bir skorla Ukrayna'yı geçmişti. UEFA Uluslar Ligi'nde Almanya 3 puanla son oynamış olduğu müsabakadan ayrılmıştı. İsviçre'ye baktığımız zaman arkadaşlar İsviçre'de İspanya ile oynamış olduğu müsabakada deplasmanda 1-0'lık bir skorla yenilmişti. Yine İsviçre'de savunmada yapmış olduğu bir hata sonucu İspanya'nın bu savunma zafiyetini değerlendirmesiyle 1-0'lık bir mağlubiyetle İspanya karşısında ayrılmıştı ve İspanya karşısında da bir reaksiyon gösterememişti. Almanya İsviçre'yi ağırlıyor. Almanya grupta ikinci sıradayken İsviçre ekibi ise Ukrayna'nın altında yer alıyor. Oynamış olduğu 3 karşılaşmadan 1 puan alan İsviçre ekibi 2 mağlubiyet alırken bir de beraberlik almış ve bunun yanında 2 gol atıp kalesinde de 4 gol yemiş. Almanya'ya baktığımız zaman Almanya'da geçtiğimiz senelere nazaran Almanya'nın uzağında bir Almanya izliyoruz. Tabii kadroda da bir takım değişiklikler var. Oynamış olduğu 3 karşılaşmada 1 galibiyet 2 beraberlik alan Almanya ekibi 4 gol atıp yine kalesinde de 3 gol yemiş. Almanlar kalelerinde gol de yemeye devam ediyorlar. Ukrayna'yı 2-1 gibi bir skorla geçmişlerdi. İsviçre'nin sahasında oynanan müsabaka 1-1 sonuçlanmıştı. Yine İspanya ile de 1-1'lik bir skorla ayrılmışlardı arkadaşlar. Açıkçası ben bu maçla ilgili olarak Almanya'nın İsviçre karşısında bir sürpriz sonuç çıkacağını düşünmüyorum. Almanya-İsviçre müsabakası ile alakalı sürpriz bir sonuç çıkacağını düşünmüyorum. Bu nedenle bu maçta ben taraf olarak bir değerlendirmede bulunmak istiyorum sizlere. En alınabilir tercih olarak ben Almanya galibiyetini değerlendirdim. Bu maçla ilgili olarak düşüncem bu şekilde. Eğer sizler de bana katılıyorsanız ve bu şekilde düşünüyorsanız Almanya-İsviçre müsabakasına Almanya kazanır şeklinde bir tercih sunuyorum sizlere. Bu maçla ilgili olarak düşüncem bu şekilde. Gelelim aynı saatte başlayacak diğer karşılaşmaya, Liechtenstein San Marino müsabakası. San Marino'yu hepimizin yakından tanıdığını biliyoruz. Liechtenstein de arkadaşlar bir küçük ülke konumunda, hatta çok da küçük sayabileceğimiz ülkelerden biri. Puan durumuna baktığımız zaman Liechtenstein oynamış olduğu müsabakada San Marino ile deplasmanda 2-0'lık bir galibiyeti bulunurken yine arkadaşlar Cebeli Tarık'la da 1-0'lık bir mağlubiyet almıştı. San Marino ekibi ise arkadaşlar Liechtenstein'e 2-0 yenilmişti. Cebeli Tarık'a 1-0 yenilmişti. Bu grubun lideri Cebeli Tarık arkadaşlar, oynamış olduğu iki karşılaşmada iki galibiyet almış. Bu maçla ilgili olarak söylenecek çok fazla bir şey yok. San Marino gol atma yollarında etkisiz bir takım. Hatta kariyerinde belki de gol atma yollarında sıkıntı çeken ve bundan sonra da sıkıntı çekecek bir ülke takımı. Futbolcuları da futbolculuk dışında başka meslekler yapıyor. Bu nedenle Liechtenstein'in ben bu maçta bir adım daha önde olduğunu görüyorum ve bu maçta farklı kazanacağını düşünüyorum. Bu maçla ilgili olarak düşüncem de Liechtenstein'in handikaplı kazanacağı. Yani bu da en az iki farklı Liechtenstein galibiyeti oluyor. 2-0, 3-1, 3-0 tarzı en az iki farklı Liechtenstein galibiyeti bana göre değerli, değerlendirilebilir. Eğer sizler de bu şekilde düşünüyorsanız sizler de Liechtenstein'in handikaplı tercihine yönelebilirsiniz. Ben bu maçta bu şekilde düşünüyorum. Gelelim yine aynı saatte oynanacak diğer bir müsabakaya, Ukrayna İspanya müsabakası. Yine Almanya İsviçre müsabakasında da belirttiğim üzere iki takımın da son oynamış olduğu karşılaşmalarda neler yaptığını değerlendirmiştim. Bu maçta da İspanya favori arkadaşlar. İspanya'yı ben açıkçası Ukrayna karşısında oynamış olduğu futbolda beğendim. Topu rakibe çok vermemeye çalışıyorlar ve her zamanki bir İspanyol futbolu tarzıyla topa sahip olma şeklinde bir oyun anlayışları var. Açıkçası Ukrayna'ya da bu anlamda ben İsviçre'ye yaptıklarından farklı bir şekilde muamele yapacaklarını düşünmüyorum. Yine topa sahip olma oyunu oynayacaklardır. Bu nedenle bu maçta gol yolları sıkıntılı olabilir. Almanya İsviçre müsabakasının dışında İspanya Ukrayna müsabakası ile alakalı da şunu söyleyebilirim. İspanya oynamış olduğu 3 karşılaşmada 2 galibiyet 1 beraberlik alırken kalesinde yalnızca 1 gol yemiş arkadaşlar. Bunu da Almanya karşısında yemiş. Onun dışında Ukrayna'yı 4-0 gibi bir skorla evinde geçerken İsviçre'yi de 1-0'lık bir skorla geçmişti hatırlayacağınız üzere. Ukrayna'da arkadaşlar Almanya'ya 2-1'lik bir skorla yenilmişti. Onun dışında İsviçre'yi 2-1'lik bir galibiyetle geçmişti. Açıkçası burada yine İspanya galibiyeti yönünde bir tercihe yöneldim. İspanya'nın Ukrayna karşısında ben kazanacağını düşünüyorum. 2,28 oranlı 3 tahminimin toplam değeri İspanya'nın galibiyetiyle Son maçımı bu şekilde belirledim. Dilerseniz siz de İspanya kazanırı alabilirsiniz. Paylaşmış olduğum videoya beğenip yorum atmayı unutmayın ve hala kanala abone değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Desteklerinizden ötürü teşekkürlerimi sunuyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve kendinize iyi bakın.